Evet gençler, oran orantı test birin çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum direkt. Şimdi burada A bölü B bir bölü dört olarak verilmiş. Burada direkt başka bir oran olmadığı için direkt burada içler dışlar yaptığım zaman B eşittir B çarpı bir dört A olur. E burada verilen ifadede gidip B gördüğüm her yere dört A yazarsam A artı B yani A artı dört A beş A bölü B yerine dört A yazdığımda payda da dört A eksi üç A'dan A yapar bu da. beş A bölü A'dan ne oldu? beş oldu cevabım. Geldim ikinci soruya. A bölü B x bölü y üç olarak verilmiş. Verilen çarpımın sonucu. Şimdi buraya baktığım zaman A artı B bölü B çarpı y eksi x bölü x var. Şimdi bunu önce biraz düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Ben bunu şurayı A bölü B artı bir diye ayırabilirim. E buradan A bölü B'nin üç olduğunu biliyorum. üç artı birden burası dört oldu. Burayı da aynı şekilde y bölü x eksi x bölü x, y bölü x eksi bir diye ayırabilirim. E, x bölü y üç ise y bölü x bunun tam tersi bir bölü üç olacak. Burası bir bölü üç eksi bir oldu o zaman. Y bölü x yerine bir bölü üç yazdım. Dolayısıyla ne oldu burası? dört çarpı burada payda eşitleyince bir eksi üçten eksi iki bölü üç oldu. dört çarpı eksi iki bölü üçten eksi sekiz bölü üç oldu. Cevabım A oldu. Tabi burada şöyle de yapabilirdik. Mesela A bölü B üç K üç ya üç K'ye K. A yerine üç K, B yerine K yazıp aynı şekilde X yerine üç K, Y yerine K yazıp yine işlem yapabilirdik. Aynı sonucu bulacaktık. Geldik üçüncü soruya. Şimdi burada bir oran verilmiş beş bölü bir. İçler dışlar yapıyorum burada. iki x artı y çarpı bir, iki x artı y'dir. X eksi y'yi beş ile çarpınca beş x eksi beş y olur. E buradan şöyle bir şey yapalım. iki x'i sağ tarafa eksi beş y'yi sol tarafa atarsak altı y eşittir beş x eksi iki x üç x. Buradan ne oldu? Her tarafı üçe böldüğümde iki y eşittir x oldu. Yani x gördüğüm yere iki y yazabilirim. O zaman gelip şu ifadeyi düzenleyelim. X gördüğüm yere iki y yazarsam üç x altı y, y daha yukarısı yedi y olur. X gördüğüm yere iki y yazarsam dört y eksi y'den paydam da üç y olur. yedi bölü üç olur. Buradaki oranım, cevabım C oldu. Geldim dördüncü soruya. Şimdi buraya baktığım zaman A artı bir bölü B verilmiş. B artı bir bölü A verilmiş. A artı B bölü A eksi B. Burada A ile B'yi birbiri türünden yazmam lazım. E burada ilk başta taraf tarafa toplamak falan akla gelebilir ama A artı B bir bölü A artı bir bölü B. Bir şey gelmiyor oradan. Burada her bir oranı kendi içinde paydasını eşitlersem sol taraflar eşit olacak. Yani ne demeye çalışıyorum? Şurada A çarpı B artı bir A B artı bir bölü B eşittir dört geldi. Yani buradan A B artı biri ne bulurum? dört B olarak bulurum. Tamam. Şimdi burada da A çarpı B yine A B artı bir oldu yukarısı bölü A eşittir üç. E buradan yine A B artı bir eşittir üç A. E burada dikkat edersek sol taraflar ne? Eşit. O zaman sağ tarafta ne olmalı? Eşit olmalı. Yani ne yapacağım? üç A eşittir dört B diyeceğim. Sol taraflar eşitse sağ taraflar da eşittir. üç A eşittir dört B ise buradan sonrasını şöyle yapalım. Farklı bir çözüm yapalım. A bölü B buradan ne gelecek? dört bölü üç. Yani ben şöyle yapacağım aslında. A'ya dört K dersem B'ye üç K diyeceğim. O zaman gelip burada yazalım. A artı B. A dört K, B üç K, yedi K yaptı yukarısı. Aşağısı da dört K eksi üç K'den K yapar. yedi K bölü K'den yedi oldu. Cevabım E oldu. Evet. Geldik beşinci soruya. Şimdi burada iki ayrı oran vermiş. Bu oranlarda A artı B artı C toplamının değeri en az kaçtır? E burada oranlarda ortak olan değişken B değişkeni. Dolayısıyla B'nin sayılarını eşitlersem en küçük değerlerini verebilirim. Ne demek bu? Şimdi burada B'ye üç karşılık gelmiş. Burada B'ye beş karşılık gelmiş. üç ile beşi eşitlersem daha kolay olacak benim için. üç ile beş on beşte eşitleneceği için şurayı beş ile çarptığımda iki bölü üç eşittir on bölü on beş oldu. A bölü B. E burayı da e, üç ile çarptığım zaman, çünkü B'yi on beşe eşitleyeceğim ben. B bölü C on beş bölü yirmi bir oldu. Bu şu demek. Şimdi A'ya on geldiğinde B'ye on beş geliyor. Yani A'ya on K dediğim zaman B on beş K olacak. Şuraya K K ekleyebilirim mesela. E, B on beş K iken C ise yirmi bir K oluyormuş. C eşittir yirmi bir K. Dolayısıyla A artı B artı C K türünden yazınca on K, on beş K, yirmi bir K toplayınca ne oluyor? yirmi beş, kırk beş, kırk altı K oluyor. E, A, B, C pozitif tam sayılar demiş. Yani K'ye en az bir verebilirim bunun en az olması için. K'ye bir verdiğim zaman burası en az kırk altı olur. Cevabım ne olur? Buradan e, C olur. Tabi burada şunu da düşünmek lazım. Hani hocam K'ye bir bölü iki veremez miyim? yirmi üç olması için. bir bölü iki verirsem burası tam sayı olur ama bunlar tam sayı olmaz. E bir bölü üç veremem. bir bölü üç zaten kırk altıyı bölmüyor. Diğerleri zaten olmuyor. Dolayısıyla tek seçeneğim var. K'ye bir vermek. Cevabım C oldu. Geldim altıncı soruya. Şimdi burada birden fazla çözüm yapabilirim. E, önce akla gelen ilk çözümü yapacağım.
Bu orantı da eşittir k dersem. Şimdi x artı dört bölü üç k ise buradan x'i yazabiliriz. X dediğim üç k eksi dört olur. Yani önce üç ile çarparım. üç k bu dördü karşıya eksi dört diye atarım. E, y artı üç bölü dört k ise y artı üç dört k, y dediğim dört k eksi üç. E, z artı bir bölü beş k ise z artı bir beş k artı biri karşıya atarım. Z beş k eksi bir. Topladım taraf tarafa. X artı y artı z ne oldu? üç dört daha yedi beş daha on iki k eksi sekiz mi oldu burası? E bu kaça eşitmiş? Şuradan vermiş zaten. X artı y artı z on iki k eksi sekizin yirmi sekiz eşit olduğunu bulduk. Bunu karşıya attık. on iki k eşittir otuz altı k üç geldi. E k'yi üç bulduktan sonra gelelim burada yerine yazalım. üç yazalım. X beş oldu. K'ye üç yazınca. on iki eksi üçten y dokuz oldu. Şuraya üç yazınca on beş eksi birden on dört oldu burası. Şu an sağladı. Şimdi z eksi y. Z on dört, y dokuz bölü e, x'e de beş verdik. Doğru mu? beş bölü beşten bir oldu burası. Cevabım B oldu. Bu akla gelen ilk çözüm. Ama burada oran orantının güzel bir özelliğini kullanarak bir çözüm daha yapabilirim. Nasıl yapacağım onu? Şimdi burada ikinci yol diyeyim şuraya. İkinci yol. Burada payı ve paydayı kendi içinde topladığım zaman orantı sabiti k değişmez. Yine buradan k'yi bulacağım kısa yoldan. Bunları kendi içinde toplayınca x artı y artı z artı dört artı üç artı bir sekiz bölü paydayı kendi içinde topluyorum. on iki. Bu neye eşitmiş? K'ye eşitmiş. Oran orantıda bunu yapabilirim. Payı paydayı kendi içinde toplayabilirim. E bunu zaten yirmi sekiz vermiş bana. yirmi sekiz artı sekiz otuz altı bölü iki K'nin üç olduğunu bu şekilde bulabiliriz. E K'yi üç bulduktan sonra hiç işlem yapmaya gerek kalmıyor zaten. Buranın üç olması için on beş bölü beş, yani buranın on dört. Buranın on iki bölü dört, bunun dokuz. Buranın ise dokuz bölü üç olması lazım sonucun üçe eşit olması için. İkisinin de beş olduğunu bu şekilde daha pratik bulabilirdik aslında. Yine cevabım tabii ki B olacak. Geldim yedinci soruya. Şimdi burada ne var? A, B ve C pozitif gerçel sayılar demiş. Tamam. A eşittir B bölü üç, o da eşittir C bölü dört. Bu da eşittir K diyelim. Yani A dediğim K'ye eşit oldu. Burası K kare oldu. Artı. Şimdi B bölü üç K ise B eşittir üç K. A eşittir K zaten. B üç K, B kare dokuz K kare oldu. E C bölü dört K ise C dört K, C kare on altı K kare oldu. iki yüz otuz dört. E buradan on altı, dokuz daha yirmi beş, bir K kare daha yirmi altı tane K kare oldu. iki yüz otuz dört.
E buradan iki yüz otuz dört yirmi altı çarpı dokuz yapar. Zaten iki yüz altmış yirmi altı çarpı on yapıyor. Bir tane yirmi altı çıkaracağımı rahat görebilirim belki. O zaman her tarafı yirmi altıya böldüğüm zaman burası dokuz. K kare eşittir dokuz. Yani pozitif sayı dediği için K üç olur. Negatif olma durumu yok çünkü A B C pozitif sayı. K'yi üç bulduktan sonra C dediğim dört K'ydi. Yani dört kere üçten C'yi de on iki bulurum. Cevabım D olur. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz. Geldik sekizinci soruya. Şimdi burada özel bir gösterim var. Üçlü orantı gösterimi. Burada nasıl yazıyorduk? Sırayla birinciyi birinciye bölüyorduk. A bölü iki eşittir B bölü üç. Ortancaya ortancaya. C'yi yediye bölüyorum. C bölü yedi. Bu da eşittir K gibi bir şey diyeceğiz. Orantı sabiti. Şimdi buradan içler dışlar yaparsam A bölü iki K ise A iki K. B bölü üç K ise B üç K. C bölü yedi K ise C yedi K. E buradan şimdi bunu bulabiliriz artık. üç A şurayı altı K üç A. B dediğim üç K arada artı var. Eksi C dediğim yedi K. Yani altı artı üç dokuz eksi yediden iki K'nin on olduğunu söyleyebilirim. Buradan K ne geldi? beş geldi. E yine C'yi ben yedi K demiştim. K'ye beş dersem yedi çarpı beşten C'yi otuz beş buldum. Cevabım E oldu. Geçtim hemen dokuzuncu soruya. Burada yine aynı işlemi yapacağız. Üçlü orantı var. A bölü C eşittir B bölü D, o da eşittir iki bölü beş. E burada iki bölü beş eşittir K demeyeceğim. Çünkü iki bölü beş zaten benim K değerim. E burada şöyle yapabilirim. A'ya ben iki K dersem C'ye beş K diyeceğim. Doğru mu? C'ye beş K diyeceğim. Benzer mantıkla B'ye örneğin B'ye iki T dersem aynı değişkeni vermek zorunda değilim bu arada. D ise ne olacak? Buraya iki T dedim. D beş T olacak. Kendi içinde değişkenleri aynı ama birbirinden farklı olabilir bu değişkenler. Hiç uğraşmadan burada yerine yazacağım. Şimdi ne bulduk? A'yı iki K, C'ye beş K dedik. yedi K bölü beş K. Yani yedi K direkt yazayım. yedi K bölü beş K artı D dediğim beş T bölü aşağısı B iki T, burası da beş T, yedi T. E buraya işlem yaptığınız zaman K'ler sadeleşir. yedi bölü beş artı burası da beş bölü yedi yaptı. Tamam mı? Çarp, pardon burada özür dilerim, çarpma varmış arada. Arada çarpma olduğu için yedi bölü beş çarpı beş bölü yediden cevabım bir olur. Bunlar birbirinin tersi olduğu için sadeleşecek. Doğru cevap A seçeneğidir.
Geldim onuncu soruya. Şimdi burada yine bir gösterim var. Bu A bölü B'yi bir bölü beş olarak vermiş. Şu gösterim bölü olarak A bölü B bir bölü beş. Burada da C bölü B iki bölü üç. C bölü B iki bölü üç. Şimdi burada yine amacım şu B'nin B'ye karşı gelen sayıları eşitledikten sonra değişken vermek. beş ve üç on beşte eşitlenecek. Şurayı üçte çarptığım zaman burası üç bölü on beş. E burayı da beşte çarpacağım. Burası da on bölü on beş. Bu ne anlama geliyor? A'ya üç geldiğinde, yani A'ya üç K dediğim zaman B on beş geliyormuş. B'ye on beş K diyeceğim. E burada B on beş K, bunu biliyorum. C on K. Aynı değişken olduğu için sayıları eşitledim. C eşittir on K diyebilirim buradan. Tamam mı? Direkt bunu söyleyebilirim. E dolayısıyla ne olacak buradan? Artık A B C ifadesi üç K, on beş K, on K. Yani burayı aslında üç, on beş ve on diye yazabilirim. Orantılarını yazmam lazım burada. E, hepsinde K var. K'leri yazmıyorum. üç, on beş, on olur. Yani cevabım B olur. Geldim on birinci soruya. Şimdi burada bir bölü A, bir bölü B artı bir bölü C verilmiş üç diye. A X B'ye C Z verilmiş. E şimdi buradan A X beş ise X dediğim beş bölü A. B çarpı Y beş ise Y dediğim beş bölü B. Ve Z, C çarpı Z beş ise Z dediğim beş bölü C. E bunları X artı Y artı Z toplayınca bunları beş bölü A artı beş bölü B artı beş bölü C. E bu da bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C'nin beş katı. Yukarıyı beş ile çarpınca buranın cevabı on beş olur. Çünkü burayı beş ile çarptığım zaman zaten bu ifadeyi elde ediyorum. beş kere üçten cevabım on beş oldu. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Geldik on ikinci soruya. Şimdi burada yine orantı vermiş. A bir bölü A iki, B bir bölü B iki, C bir bölü C iki diye. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız. Örneğin A bire iki K dersem A iki beş K olacak. Ama burada B bir bölü B ikinin değişkeni K olmak zorunda değil. B bire iki T dersem B iki beş T olacak ama burada zaten B ikili bir şey yok. E son olarak C bire mesela iki A dersem, A diyeyim bu sefer. C iki beş A olacak. iki bölü beş oranından. Peki bu ne işime yarayacak? Şimdi şurayı düzenlersem ne oluyor burası? Ee, şurası T ayrı. iki çarpı iki T, dört T'yi ayrı yazayım. Artı üç çarpı iki K altı K, beş çarpı iki A eksi on A. Bu kırka eşitmiş.
E aşağıdan ne elde ediyorum? altı çarpı beş K otuz K eksi on çarpı beş A'dan elli A eşittir yüz yirmi. E burada dikkat edelim. altı K eksi on A, yani burayı beşe böldüğümü düşünürsem otuz bölü beş altı K, elli bölü beş on A, yüz yirmi bölü beş yirmi dört yapıyor. Yani altı K eksi on A'yı yirmi dört olarak bulduk. Dolayısıyla bana B biri soruyor. Şimdi B bir dediğim, B bir dediğim benim iki T. T'yi bulmam lazım. E burada buldum aslında. Şuraya dikkat edersek şu yirmi dördü karşıya atıyorum. Şuradan. dört T eşittir kırk eksi yirmi dört on altı. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman iki T sekiz. Zaten bu bana B bir değerini veriyor. Cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. Geldim on üçüncü soruya. Şimdi burada A ve B kapları kendi içinde on altı eş parça ayrılmış. Yani dikkat edelim, şurada küçük parça var. dört, sekiz, on iki, bir de şuraya kadar on altı parça tamamı. E, suyun dolu olduğu yer on iki parça. Yani şuraya her bir küçük parçaya A dersek şurası on iki A olur toplamda. dört A, sekiz A, on iki A. Buradaki hacim on iki A. E, yan şekilde baktığım zaman yine dört, sekiz, on iki, pardon dört, sekiz, on iki, on altı. Bu da yirmi parçaya mı bölünmüş? bir, iki, üç, dört. Tabi burada şekil biraz yanlış verilmiş. Şurayı düzenlemek lazım. Ee, burası on altı parça, yani burası bir, iki, üç, dört, dört, sekiz, on iki, on altı demiş. Sanki yirmi parça varmış gibi gözüküyor. Bu şekli düzelteceğiz. Burayı da on altı parça gibi düşüneceğiz tamamını. Yani bir, iki, üç, dört. Şurayı görmezden gelelim. Dolayısıyla bu sefer ne olacak? Burayı böyle düzenlediğim zaman sanki burada bir, iki, üç, dört parça var. Yani burası dört B oluyor. Tabi burası dediğim gibi yirmi parça gibi gözüküyor ama şekilde ufak bir hata var. Burayı on altı parça alacağız. Çünkü kendi içinde on altı eş parça ayrılmış demiş. Dolayısıyla burada on iki parçalık kısım on iki A, burada dört parçalık kısma dört B'ye denk geldi. E zaten ne istiyor? A kabının hacminin B kabının hacmine oranı. Yani A bölü B'yi soruyor. E burada A bölü B dediğim, A bölü B dediğim şey aslında küçük A bölü küçük B ile aynı şey. Çünkü on altı A bölü on altı B yapacağım aslında burada. A'ya ben tamamını on altı A dedim. B'nin de tamamını on altı B dedim. Aslında bu A bölü B'ye döndü. E buradan on iki A dört B ise sadeleştirdim, dörde böldüm. üç A eşittir B. E buradan A bölü B eşittir bir bölü üç oldu. Çünkü B eşittir üç A. A bölü B bir bölü üç oldu. Zaten bana bunu soruyor. Cevabım ne oldu bu durumda? C oldu. Dediğim gibi ben de yeni fark ettim. B'de sanki yirmi parçaya bölmüş gibi bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi parçaya bölmüş gibi gözüküyor. Ama bunu düzelteceğiz. Burası da on altı parça gibi düşüneceğiz. Cevabımız C olacak. Geldim on dördüncü soruya. Bu testin son sorusuna.
Şimdi burada otuz altı eş parçadan oluşan kartonda sarı renge boyalı parçaların sayısının tüm parçanın sayısının oranı A bölü B olarak ifade ediliyormuş. N sayma sayısı olmak üzere bu oranın bir bölü N biçiminde yazılması için hangisi tek başına yeterlidir diyor. Şimdi burada toplam otuz altı, paydam otuz altı. E sarı kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bölü otuz altı. Şimdi ben bunu bir bölü N olarak yazmalıyım. Doğru mu? Hangileri olur? Şimdi bakalım, iki adet beyaz kutu sarıya boyanırsa. Şimdi bu iki adet beyazı sarıya boyarsam yine tüm durum otuz altı. Bu sefer on iki tane, on tane vardı zaten. iki daha ekledim. on artı ikiden on iki tane sarı oldu. E sarı bölü tüm durum on iki bölü otuz altı bir bölü üç olur. Yani N üç oluyormuş. Bu olur. beş adet sarı kutu beyaza boyanmalı. Bu sefer şöyle olacak. Paydam otuz altı idi. Şimdi on tane sarı vardı. Onu, beşini beyaza boyarsam beş tane sarı kalacak. Bu oran beş bölü otuz altı olacak. Yani beşini beyaza boyarsam sarı bölü tüm durum beş bölü otuz altı. Bu olmaz. Çünkü bunu hiçbir şekilde otuz altı beşe bölünmediği için bir bölü bir sayma sayısı olarak yazamam. Şimdi yirmi dört tane beyaz kutu eklenmeli. Yani paydama, normalde paydam otuz altı idi. yirmi dört tane beyaz ekliyorum. Sarı sayısı değişmediği için sarı sayısı yine ne kalıyor? on iki kalıyor. E burası ne oldu? on iki bölü otuz altı vardı. yirmi dört ekledim, altmış oldu. on iki bölü altmış on ikiye sadeleşiyor. bir bölü beş diye yazılabiliyor. Yani N beş de olabiliyor. Bu da oldu. bir ve üç oldu cevabım. Bu güzel bir soruydu. ÖSYM'nin buna benzer bir sorusu var aslında. Bunun, bu onun daha farklı versiyonu. Bu daha güzel bir versiyon aslında. Cevabım D oldu ve bu testimizi bitirdik. Şimdi diğer teste geçebiliriz. Diğer teste görüşmek üzere.